Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu araç Audi Q üç iki bin yirmi dört model, yüz elli beygir gücünde bir araba. Geçen yıl, yani iki bin yirmi dört Mart ayında aldım. iki buçuk bin liraydı o zaman. iki buçuk milyon liraydı. Şimdi tabii dört milyon iki yüz bin olmuş. Ülkedeki ekonomik durum harika. Araçla ilgili genel bilgiler vermek istiyorum. Ortalama bir buçuk sene oldu kullanmaya başlayalı. Verisine bakalım. <clears throat> Kısa süreli. Gerçi şu anda normal yoldayım. Yani biraz boş yolda diyebileceğimiz yerdeyim. O yüzden biraz düşük. Ama normalde İstanbul için kullanıyorum ve sekiz nokta yedi ortalamaya sahip. yüz kilometrede sekiz nokta yedi litre benzin yakıyor. Genel itibariyle iyi diyebiliriz. yüz elli beygir gücünde olması güzel. Kalkışları çok iyi. Eğer müsait düz bir alan bulursam, e, sıfır yüzü deneyeceğim. Ne kadar zamanda kalktığına bakacağız. Araba genel itibariyle iyi diyebilirim. Tabii sedan arabalara göre biraz daha ses olayı daha fazla. Yani sedanda örnek veriyorum. Benim A üç vardı bir önceki arabam. A üçte işte yüz seksen yüz doksandan sonra biraz rüzgar sesi gelmeye başlıyordu. Ve bu arabada yüz altmış yüz yetmişten sonra hafif hafif ses gelmeye başlıyor da sorduğumda S U V olmasından kaynaklı olarak bu durumun oluştuğu söylendi. Bunun dışında Sonos premium ses sistemi var. Ama bence o kadar premium değil. Yani ismi premium ama ne kadar premium bilmiyorum. Ya benim istediğim sesi vermiyor açıkçası. Onu alamıyorum. Ee, o yüzden hani son model çok iyi bir ses duyar mıyım derseniz bence duyamazsınız. Tabii ama bu tamamen müzik kulağıyla da ilgili diyebiliriz buna. Menüleri güzel. Yani telefona, telefondan kablo aracılığıyla navigasyon bağlayabiliyorsun. Yani navigasyonu ekrana yansıtabiliyorsun. Oradan Spotify'a erişebiliyorsun. Mesajlara erişebiliyorsun. Ee, bir takım menülere oradan erişebiliyorsun. İç aydınlatması yine aynı şekilde farklı renkler seçebiliyorsun iç aydınlatmasında. Mesela şuradan ambiyans aydınlatmasından istediğin rengi seçerek ambiyans aydınlatmasını ayarlayabiliyorsun.
Bu da iş görür diyebiliriz yani. Akşamleyin belli oluyor tabii, gündüz o ışıklar çok da belli olmuyor. Kullanımı kolay dediğim gibi. Bence hoş, yol tutuşu da gayet iyi. Ama dediğim gibi bir sonraki alacağım araba yine sedan olacak muhtemelen. Çünkü sedan arabayı daha çok seviyorum. Bakalım bir düz bir nokta, güzel bir yer bulabilirsem sıfır yüzü deneyeceğim. Aslında burası biraz düz diyebiliriz ama trafik var tabii. Biraz daha boş bir alan bulmam lazım. Burası T E M otoyolu. Şu anda Silivri'ye doğru gidiyorum. Genelde bu yol boş. O tarafa gidecekler varsa bu yolu kullanabilirler. Diğer E beş biraz daha kalabalık ve çok fazla yol yapım çalışması var. O yüzden o yolu kullanmıyorum. Arabayla ilgili soracaklarınız olursa tabii yine yorumlarda bu konuyla ilgili bilgi sorabilirsiniz. Araç sunrooflu zaten, panoramik cam daha doğrusu komple. Şöyle istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz üst kısmını. Bagaj hacmi yeterli diyebiliriz. Yani A üç bir tık daha büyüğü. Litre olarak kaç litre olduğunu hatırlamıyorum ama yeterli diyebiliriz. Birçok şeyi sığdırabiliyoruz araca. Baş mesafesi çok iyi bu arada. Su olduğu için biraz tabii ki. Ben bir seksen yedi boyundayım. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum ama araç alırken C iki yüzlere bakmıştım Mercedes. Mesela onda beni rahatsız etmişti. Tabii o sedan bir arabaydı. Beni bayağı rahatsız etmişti yüksekliği. Biraz yüksek olması lazım. Havadar olması lazım. Şu an klima açık, normal modda araba. Aslında şey, ee, ne diyebiliriz? Ekonomik mod diyebiliriz. Ekonomik modda şu anda. Düz bir yer bulursam spor moda alacağım arabayı. sıfır yüz deneyeceğim. Birazdan belki bulabiliriz.
Ticari araçlar her zaman için yardırıyor. Ticari araçların derdini hiç anlamıyorum. Hemen hemen hepsi yardırıyor. Kural tanımıyor. Kural tanımazlar. Hız limitine uymazlar. Makas atarlar. Arkadan selektör atarlar. Her şeyi yaparlar. Agresiflerdir bir de. Konuşamazsın yani. Bilmiyorum bana mı denk geliyor ama genelde şu ticari araç kullananların düzgün kullandığını pek görmedim. E şurada bir deneyeceğim. Şuraya geçeyim gişeleri. Şurada deneyebiliriz ya. Dörtlümüzü yakalım. Arabamızı spor moda alalım. Dinamik mod yani. E S C'yi kapatıyoruz. Okey. Dinamik modda şu an. Evet, telefon tutmakta zorlandım açıkçası. Ve bunun dışında da tabii arkada bir takım camlar hareketlendi. Muhtemelen kırıldı galiba. <laughs> Sonuç olarak böyle kaç saniye olduğuna bakmadım ama daha sonra kontrol ederim. Sorularınız olursa yazabilirsiniz.